Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar ve değerli velilerimiz. Güzel bir rehberlik içeriğiyle karşınızdayız. Dengeli ekran kullanımı. Özellikle yaz ayındayız. Şöyle yaz tatilinde ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Küçük bir ekranı hemen kaçamak yapıyorsak aman burada pür dikkat diyeceğiz. Dengeli ekran çocuklarımız için çok önemli. Peki ne demek bu dengeli ekran? Hadi gelin bir bakalım. Şimdi sevgili velilerimiz, değerli arkadaşlarımız, dengeli ekran bir kere göz sağlığımızı koruyor. Yani bu yüzden uzun süre ne olur ama ne olur ekrana bakmayalım değil mi? Burada Tonguç'ta görmüş olduğunuz gibi gözlerde yorgunluk değil mi? Bulanık görme gibi sonuçlara yol açabilir. E, dolayısıyla uzun süre bakmayalım ki göz sağlığımızı, uyku rutinlerimizi bozmayalım diyoruz. Aman aman dikkat. Yani dengeli ekran peki ne demek diye güzel bir içerik de aslında hemen böyle bir parantez, bir başlık açalım. Yani günde belirli bir saatiniz olmalı sevgili arkadaşlar. Özellikle yaz tatilindeyseniz belki okuldan artık eve geldiğinizde oynadığınız gibi oynamıyorsunuz tabii ki de. Daha fazla geniş vakit, daha fazla geniş zamanınız var. Ama sabah açtık ekranımızı, hemen güzel hemen bilgisayardan, tabletten oyunları oynadık. Oh, bu akşam oldu. Böyle değil tabii ki de. Ne olacak? Ailemizin verdiği süreye mutlaka uyacağız daha doğrusu. Haftada bir olabilir. Günde maksimum yarım saat olabilir. Bunları lütfen aşmayalım. Sizler belki çok eğleniyorsunuz. Zamanı nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz ama bir yandan da dikkatiniz azalıyor, gözleriniz yoruluyor. Aslında etraftaki zamanı kaçırıyorsunuz. E dışarıda belki daha güzel arkadaşlıklar bulabileceğiz, daha güzel oyunlar, daha güzel parklar bulabilecekken, keşfedebilecekken burada vaktimizi maalesef bir sanal ekranla, dengesiz ekranla aslında karşımıza çıkıyor. E, dolayısıyla burada dengeli ekran kullanımı ve saatlerimize ne olur dikkat edelim diyoruz. Aynı zamanda dengeli ekran fiziksel sağlığımızı destekliyor. Yani uzun süre ekrana bakmak ne oluyor? Uzun sürede aynı zamanda oturmak demek oluyor. Yani hareketsiz kalmak duruş bozukluklarına meydana getiriyor. Sadece bunu aslında ekrana bakarken değil, sınıfımızda, okulda ya da herhangi bir kursta öğretmenimizi dinlerken de dik oturmalıyız. Şöyle ayaklarımızı yere basmalıyız değil mi? Bunlar çok önemli. E, dolayısıyla dengeli ekran, böyle sadece maksimum günde yarım saat oturmak ya da sadece maksimum yarım saat bir şeyler izlemek fiziksel sağlığımızı da, omurgamızı da ne oluyor? Sırtımızı tabii ki de destekliyor. Tekrar söylüyoruz, otururken oturuş pozisyonuna dikkat edelim. Buradaki tonguçlar gibi yapmayın. <laughs> Hem de yemek yiyor hem de burada bir ekrana bakıyor. Hem dengesiz hem de burada bir sağlıksız yiyecekler de söz konusu. Yani hem de oturarak maalesef ama maalesef zararlı bir kilo alımında neden olabilir. Dolayısıyla dengeli ekrana çok ama çok dikkat edelim. Aynı zamanda zihinsel gelişimi destekliyor tabii ki de. Dengeli ekrana bakmak. Yani sadece günde maksimum yarım saat bakıyorsunuz bu yaz tatilinde. Sonrasında kitap okuyorsunuz, gidiyorsunuz akademik derslerde matematik çalışıyorsunuz. Türkçeden güzel güzel sorular soruyorsunuz. Ailenize e, dramalar, canlandırmalar yapıyorsunuz. E, tabii ki de ekran süresi dengeli olduğu için dikkat süreniz de ne olacak? Azalmayacak tabii ki de, artacak sevgili arkadaşlar.
Aynı zamanda dengeli ekran uyku kalitenizi arttırıyor. E, uzun süre gece gece, yani sevgili Tonguç artık gece olmuş bırak artık diyoruz yani. E, uzun süre ekrana bakmak maalesef zamanın da aslında verimli kullanılmasını engelliyor. Saat kaç olmuş sevgili Tonguç farkında bile değil. Aynı zamanda ekrandan da mavi ışık yayıldığı için uyku düzeni bozuluyor tabii ki de. E, ne olacak? Uykusuz kalabilir. Çok geç saatlere kadar kalabilir. E, sabah okulu olabilir. E, farkında olmadan aslında ertesi günün de gününü etkilediği için dengeli ekran okey, yani tamam diyoruz sevgili arkadaşlar. Haydi bakalım devam edelim. Hop, ödüllü soru. Sevgili arkadaşlar, ekran kullanım süreniz ne kadar, çok merak ediyoruz doğrusu. Lütfen sürelerimize uyalım ve sürelerinizi yorumlarda buluşalım diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.